Evet, bu dolabın altı neden soğutmuyor? Şimdi bu dolabın altı soğutmama sebebi şu kapının altında bir tane fanımız var. Tut abi sen bunu, sana zahmet. Şu fanımız. Daha önce söktük. Bu fan çalışmadığından dolayı komple burası buz bağlamış. Bu fan çalışsaydı burası buz değil de ıslaklık olacaktı. Şimdi burası fan çalışmadığından dolayı buz bağlamış. Burada altı soğukluğu, buradaki soğukluğu alıp fan dağıtamadığı için altı soğumuyor diyoruz yani. Altı soğumuyor değil aslında, soğuyor da fan soğukluğu dağıtmadığından dolayı gıdalar soğuğu işlemiyor. Şu an biz fan taktığımızda bu fan dönecek. Buradaki soğukluğu ortama yayarak soğutmayı sağlayacak. Yani %20-30 öyle ihtimal oluyor alt soğutmalarda. Soğutmama sebeplerinden bir tanesi fan oluyor ama %70-80'de şu gövde gaz kaçağından ya da gaz eksikliğinden böyle buzlanma olmuyor. Ondan dolayı altlar soğumayabiliyor bu tür dolaplarda. Genelde servislerde bunlar gaz kaçağı vardır, giderler. Şu gövde şişer. Şu an bunda şişme yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani bu dolapta herhangi bir arıza yok. Sadece bunun arızası fan. Başka bir arızası yok. Şimdi fan takalım. Fanımız budur. Şu şekilde fanımızı takıyoruz. Şu şekilde oturarak.
Ya bu zaman her şey üst üste geliyor ya.
Bakalım şimdi düğme bastığında fan normalde dönmesi gerekiyor ama sensör algılarsa tabii ki. Evet. Sorun buydu işte. Şimdi fan döndüğü zaman ne yapıyor? Buradaki buzlanmalar komple içeri dağıtarak soğumayı sağlıyor. Bunu bastığın zaman, şu düğmeye basıldığı zaman bu fan buradan döner. Fan eğer kapı açıkken bu fan dönmez. Kapıyı kapattığın zaman döner. Şu an mesela kapı açık. Kapıyı kapattığın zaman bu düğme basar. Biz parmağımızla basıyoruz. Fan bu şekilde döner. Bu şekilde döndüğünde oradan girebiliyoruz. Şimdi şunu bir topaklayalım. Evet, şu an kapağını kapatıyoruz şu şekilde.
Şu anda fan buradan döndüğünü dahi görebiliriz. Şöyle. Görüyorsun. Bastığımız zaman düğme.
Yazı ayarlayabilir misin abi?
Sen max almışsın. Şimdi max almayacaksın hiçbir zaman. Max demek son ayar demektir. Max son ayarda ne yapar? Bu dolap durmadan çalışan motoru yersin. Bunu ideali 3. Tamam mı? Yaz kış. Yazın ayrı kışın ayrı diye bir şey yok.
Hı
Burada 3 ise yazın 3 derece, kışın da 3 derece. Ya o fark etmiyor. Dolap ne olur? Yazın diyelim ki bir saat çalışır. Otomatiğe geçer.
hı.
Kışın yarım saat çalışır, otomatiğe geçer. Aynı şey, fark eden bir şey yok. Bu ayarı yaz kış diye bir şey yok. Kimse bunu kurcalamasın.
Tamam abi.
Ayar aynı. Şu zaten bunun ortam sıcaklık sensörü budur.
Tamam abi.
Buna göre otomatiğe geçiyor. Bu da zaten 3'e aldığımız zaman nedir? Max almıyor. Max dediğin zaman sonuna kadar açmış oluyorsunuz. Zaten ya max'ta da soğutmuyorsa bu dolapta bir sorun var demektir. Ama şu anda bu dolap soğutacak. Çünkü fan düzeldi. Dediğim gibi dolabın altı soğutmuyorsa şu ayarları fazla kurcalamayın. Bu ayar 3'te ise 3'tedir zaten. Bir şey fark etmez. 3'te mesela önce 3'te soğutup da sonradan 4'e 5 almanın bir anlamı yok. Max almanın anlamı yok. Çünkü zaten 3 normal bir soğukluktur. Şu an dediğim gibi bu alt soğutmama sebebi iç fan çalışmadığından dolayıydı. O da sıkışmıştı yani. Şu an basıyoruz mesela, bak hemen devreye girdi. Çünkü bak şu hava deliklerinden fan döndüğü zaman şu ortamdaki hava deliklerinden soğuğu içerideki gıdalara doğru yayacak şu anda. Çünkü fan kovanın içinde. Kovanın içinde üflediği zaman ne yapıyor? Şu hava deliklerinden üfleyerek bütün raflara soğuğu yayıyor. Sistemi bu. Şu an kapalı. O sen şunu anlayamazsın. Onu daha sonra anlayacaksın. Akşam mesela bir saat sonra bu tamamen soğutmaya başlayacak. Dediğim gibi bu tür dolaplarda alt soğutmanın sebepleri bunlar. Bunlar şudur. Bu dolapların şu özelliğini söyleyeyim. Bu Arçelik'in nofras, yarı nofras. Alt, bunun üstte soğutucu üfleme, soğutucu bölmesi var. Altta da ayrıyeten bir soğutma peteği var. Çünkü bu üstten soğutarak altını soğutmadığı için altta da soğutucu olduğundan dolayı yani bu dolapların altı soğutmuyorsa önce bu fana bakmak lazım. Sonra şu önce açtığımız gövdenin içinde şişlik var mı yok mu ona bakmak lazım. Şişlik varsa büyük ihtimalle gaz kaçağı olabiliyor. Ondan oluyor soğutmaması. Gaz eksikliğinden dolayı. Veyahut da bu fan dönmezse ondan da soğutmaması olabilir bu dolapların. Ama bundan no frost modeller olsa altta soğutma şeyi olmuyor burada. Soğutma peteği olmuyor. Üstten üfleyerek soğuttuğu için onlar da yukarıdan üfleyerek soğutuyor. Onlarda da şu soğutma olabiliyor. Üstü ne yapıyor? Diyelim ki üstten aşağı üfleyerek soğuttuğu için Bazen istisna olabiliyor. Yani ayda yılda senede bir defa, yani ayda yılda değil de senede bir defa falan olabilir. Kapı açılmadan dolayı veya kapı kenarına kaçak olursa, hava alırsa üstten buz kitlemesi olur. Aşağı inen hava delikleri kapanır. Kapandığı zaman aşağısı soğutmaz, üstü soğutur. No Frost modelleri öyledir. Öyle o şekilde buz kitlemesi olduğundan çaresi kolaydır. Rezistanslarda bir sorun yoksa eğer 2 gün fiş çektiğiniz zaman dolabın 2 gün fişini çekip 2 gün kapıları açık vaziyette tutarsanız 3. gün fiş taktığınızda veya 2. günün sonunda fiş taktığınızda dolabın altını soğuttuğunu göreceksiniz. Yani o dolabın altı soğutmuyorsa hemen tamirci çağırmaya gerek yok. Bilin ki buzlardan ve alta inen hava delikleri kapanmış, altı soğutmuyor. O buzlar eridiği zaman, hava kanalları açıldığı zaman altı normal hale dönecektir.